Hepinize merhaba karpuzlarım. Bugün sizlerle beraber Toca Life World'a benzeyen oyunlara bakacağız. Vallahi gerçekten saçma sapan oyunlar var. Beni bitirdiler. Ben bir sizden önce girdim baktım bazılarına. Ve gerçekten çok saçma olanlar var. Bir de çok fazla benzeyenler de var. Bu part 1, part 2'yi 10 like'da çekerim herhalde. O zaman başlayalım. İlk öncelikle şöyle bir oyun var. Bu çok fazla benzemiyor ama benzediği söyleniliyor. Ben yorumlarda görmüştüm.
Evet.
Geldik. Toca Life World'a neyse benziyor anlamadım ama benziyor yani. Bakalım. Burada çok fazla açık yer yok. Aynı Toca Life World'daki gibi. <clears throat> Bir yere gidelim. Ben sadece şuraya girmiştim. Başlangıçta buralar falan hep açık değilmiş. Gerçekten garip yani. O zaman bir şu eve girelim. Evden başlayalım hadi. Bu arada bu oyunu benim kuzenim daha önce indirmişti. Benim tabletimden oynuyordu. Ondan bazı şeyler değişiklik göstermiş olabilir. Evet, böyle burada bir ev var. Bu daha çok çizim değil de 3D gibi bir oyun. Bu oyunu gerçekten kuzenim indirdi bu arada. Böyle kuzenim biraz oynamış herhalde. Burada böyle bir yer var. <laughs> Poditos var. Fofitos. O ne biçim marka ya. Bilmiyorum. Gerçek de olabilir marka da. Doritos'a falan benzetmeye çalışmış herhalde. Girelim bakalım şuraya. Evet, böyle bir yere geldik. Burada <laughs> neler var? Burası da yani Toca Life World'a benzediği söylenemez ama karakterler falan biraz benziyor diyebiliriz. Çok benzemiyor ama birazcık da <laughs> benziyor yani, karışık. Kuzenim kim de oynamış burada yavrucuğum. Böyle bu daha çok bunun dünya şeyi de vardır ama ben şu an uçağını indirdim, işte uçak şeyi. Bakın burada zaten herhalde onları bu yapmış. Böyle oynamış. Güzel oyun ama daha çok kardeşlerinizin oynayacağı türden. Çünkü çok fazla şey yok. O zaman diğer oyuna geçelim. Ben bu oyuna puanım onda 8, size puan verebilirsiniz. Çünkü böyle çok fazla yer kapalı. Toca Life World'da öyle ama onu APK indirebiliyoruz. Bu indirilmiyor da. Ben öyle indirip gösterecektim ama yok, olmuyor. Neyse, diğer oyuna geçelim.
Şimdi
Böyle Pepe House diye bir oyun var. Evet, giriyoruz. Pepe House. Gerçekten bunun başka şeyleri de varmış gördüğünüz gibi, garip. Garip yani. Bu neymiş? Buralar kilitli herhalde. <laughs> Bu da kedi ne yapıyor? Neyse, şuradan bir girelim şuraya. Evet, başlıyoruz. Bunun geçişleri de bir garipmiş böyle kartondan. Ben böyle oyunlarda geriliyorum bu arada. Evet, burada bir anne var herhalde yani. Çünkü yemek yapıyor. Abla da olabilir de. Karakterler garip yani. Bayağı garip hatta. Ay, ne oldu buna? Bir de bunlar, bir dakika, bunlar paralı mı bir de? Paraya bak arkadaşlar, ben bu oyun için bunu vermem. Aa, aslında reklam izleyerek şey yapabiliyorsun ama asla ben o parayı vermem bu oyuna. Çok saçma gerçekten, reklamını izlerim daha iyi. Burada bir tane dedemiz var. Yani ne bileyim, biraz anlamadım ama. Aa, bir dakika. Ay, bu ne biçim oyun? Garip bir oyun, bir de böyle çok karakterlerle uyumsuz eşyalar falan. Yani şu tencere bile annenin kafası kadar, anne <laughs> olduğunu hala bilmiyorum. Şu zaten kadın bunu nasıl... Aa, tövbe estağfurullah. Bu ne biçim yüz abla? Kadın buna nasıl süpürecek? Bir de ağzını açıyor, ağzına mı açacaksın? Ne yapacaksın?
Yemeği de bir garip yiyormuş. Yani ben bu oyundan çok emin olmadım. Bakın yemek yeme şekli de Toca Boca'dan, Toca Life World'dan yani kopya gibi. Böyle garip bir oyunmuş. Şimdi sizin için üst kat için yani bir reklam izleyeceğim. Evet, bastım, böyle bir şey oluyor. İzlesem mi bilmiyorum. Sanırım bu açılmadı. O zaman biz bu oyundan çıkalım. Benim bu oyuna puanım arkadaşlar 10'da 3. Gerçekten berbat bir oyun. Sadece bazı şeyler. Evet, berbat bir oyun yani karakterleri güzel. Bir de bir yer açık. Ona puan verdim. Pet Island. Yani şuna bakar mısınız? Ya bu ne? <laughs> Söz bulamıyorum, söz. Mesela burada bir tane kedi, köpek, her neyse kız ve erkek olduğu bile belli değil. Köpek kedi ne abi ya? Mesela bakın yiyiş şekillerine bakın. Ne oluyor bunlar, un falan mı yiyorlar? Niye toz çıkıyor? Burada hani bir şey mi aslında alamıyorlar. Çok saçma gerçekten. Burada bir tane kedi var. Havuza ne biçim giriyorlar bildiğin. Atıyorlar desem değil. İçinde de balıklar var. Balıkları yiyemiyorlar. <laughs> Yasaklar. Bu ne? Anam, balık yemeği sanırım. Şu balıklar evet, balıklar da yemek yiyor. Burada da böyle garip grup bir şey var. Herhalde deniz kabuğu yapmaya çalışmışlar. Burada <laughs> abi ne alaka ya? Çok saçma sapan. Burada donlu bir tane abi var. Abim ablam onu bile belli değil yani. Aa, şunu taktı abla oldu işte. Bence biraz daha belli yapabilirlermiş. Mesela bu kız sanırım kirpikleri falan yok. Kirpik yapsalar falan daha belli olabilirmiş. Mesela bunu ben az önce kız sandım oyuna girdiğimde erkekmiş. Yani cinsiyetleri belli değil. Bir de oyundaki eşyalar bir önceki oyun gibi karakterlerden büyük maşallah. Şu top mesela abinin kafası kadar. Bu da tavşan ablamızın şeyi kadar, kulağı kadar. Burada da böyle bir şey. Yani ben bu oyunu çok sevemedim gerçekten. Sen uğraştıkları için ben bu oyuna gerçekten 10'da 5 veriyorum. Yani ben bu oyunu sevmedim. Bir de şuraya girme lan. Bir de şuraya girmeye deneyelim. Ah, ev yapmışlar bakın, ev yapmışlar. Güzel olmuş. Biraz saçma diye girdim de bazı yerleri güzel. Bu ne abi ya? Kadın hamileymiş. Bebek de var da bebek yok oyunda. Hani bebek var mı? Bebek, bebek. Şöyle neyin ne olduğu bile belli değil. Şuna bakar mısınız ya? Gerçekten. Mesela bir tane çocuk çıkardık buraya. Burada eşyalar. Ay şükür edelim bari ya. Bu ne? <laughs> Bu ne? Bu ne alaka?
Bu dombik dombik şey yapmışlar. O sakal bıyık bir şeyler yapmışlar. Karakter tasarlama yeri de yok. Bir öncekinde de vardı ama. Yani bir öncekinde oyunun ben sadece kedi ve köpeklerle niye yaptığını alakasız buldum. Yani benim puanım onda 5 dediğim gibi. Gerçekten saçma olmuş. Yani şimdi onu yüklemedim çünkü virüs falan kapar. <laughs> O kadar saçma bir oyun göstereceğim. Evet, Toca Life World 2 yazıyoruz. Bir dakika, burada bir yerdeydi. Şuna bakar mısınız? Nasıl bir kopyalıktır? Alakasız fotoğraflar falan var. Bunların hepsi YouTube'dan alınmış belli. Bir yorumlarına bakalım isterseniz diyeceğim de bunu indiren yoktur zaten. <laughs> Yorumlarını nereden bulacağız anlamadım. Yorum yok herhalde. Bir de hakkında deneyin Toca Life 2 falan <laughs> demişler. Böyle kopya böyle kopya görmedim. Gerçekten duymadım da görmedim de. Böyle kopya olmaz. Bir tane daha var. Bu da çakma Toca Life'ın da çakması herhalde. Bakın bu da çakma bir tane. Çakmanın da çakması. Ve de bu da çakmanın da çakmanın da çakması. Yani. Başka Toca Tuber'ları niye koyuyorsunuz anlamıyorum. Burada da çok saçma sapan bir oyun var. Bunları yüklemedim tabii ki de. İşte böyle. Part 2'nin çek gelmesini istiyorsanız 10 like atın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.